Herkese selam. Heyecanlı Tahminler, Kazan Maç T V ve Kazanç Sistemi kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalımızın da linki var. İki kanalda aynı kanaldır. Ortak paylaşımı yapıyoruz. Yakında iki kanalda değişim sağlayacak. Değerli arkadaşlar, yakında dediğimiz e, sezon sonunda, yani yeni sezon açılınca da inşallah on bin abone olursak Kazan Maç T V'de, e, diğer kanal zaten biliyorsunuz ki yüksek, elli bin üzeri abonesi var. Bu kanal on bin kişi olursa Kazan Maç T V ilk başladığımız kanal. E, canlı başlayacak. Çılgın Oran'ın canlı tahminlerinden. O yüzden arkadaşlar abone olun. Arkadaşlarınızla da abone yapın. Bir an evvel e, ilerleyelim diyorum. Değerli arkadaşlar, kazan, e, kazanç sistemlerinde kazanmaya kazandırmaya devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki yeni sisteme geçtik. iki üç gündür yeni sistemi sizlere tanıtıyorum. Paylaşımlar yapıyorum yüksek oranlı. Topluluk bölümünde kazançları, üyelerin de kazançlarını atıyorum arkadaşlar. Bazen unutuyorum. Dün de unutmuşuz, bir önceki gün de unutmuşuz. Çünkü yoğun çalışıyoruz. Bugün iki tane seri var arkadaşlar. Hem e, yani yorum yağmurunda tutmuşsunuz. Hem e, eski olasılığı özledik, ondan paylaşın. İşte diğerini paylaşın. Dün de zaten söz verdiğim gibi bir iki gün içinde paylaşacağım demiştim. Başlayacağım demiştim. Şimdi bugünlük arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. E, hem e, yüksek oranlı olasılık kombinasyon, yani seviye bir, hem de bir önceki rekor kırdığımız üç buçuk milyonu geçtiğimiz kazanç sistemi, e, işte altı üst iki buçuk altı iki buçuk üst ve K G olarak A, var yok seçiminden yapılan olasılık kombinasyon sistemi. Onunla beraber iki tane seri yaptım sizlere. İlk seri olarak ikinci, yani seviye iki olarak bir önceki değişim sağlanmayan ve daha, daha önceden sizlere paylaştığımız yeni olmayan olasılık kombinasyonu. Ondan sonra da normal yüksek oranlı olasılık kombinasyonu paylaşacağım. Ve tahminler arkadaşlar size işte dün de dedim, bir önceki gün de videolar dedim. Dikkatli izleyin, dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Ekranda zaten dikkate alın lütfen ekrandakileri. Her seferinde söylüyorum bunu özellikle. Şimdi arkadaşlar ilk seriyi sizlere verdikten sonra tekrar anlatıma devam edeceğim. Lütfen dikkatli dinleyin ve size iddaa ile alakalı bazı önemli bilgiler söyleyeceğim. Videoyu da fazla uzatmamak adına hemen arkadaşlar başlıyorum.
Şimdi özellikle e, iddaada büyük değişim başladı. Bu değişimde şöyle, e, yeni sezonda artık e, inanılmaz bir değişim bekleniyor. Hem e, iddaada artık e, yeni olarak e, yasal sitelerde başladı. Favori maçların, favori eklediklerin vesaire. Bunlar tamamen arkadaşlar takip amaçlı. En fazla sizlerin kazandığı, işte en fazla oynadığınız, kazandığınız tahminleri de sizlere e, işte oranlarla oranları düşürmek, işte e, oynadığınız seçimleri kapatmak gibi yeni e, alternatifler, yani risk yönetimi böyle şeyler yapıyor artık iddaada. Genel olarak arkadaşlar dünya çapında yapılıyor. Sadece bizde Türkiye'de değil. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni çalışmalar devam ediyor iddaanın ve yeni çalışmalarda artık periyotlar biliyorsunuz ki basket sistemi gibi olacak. otuz dakika otuz dakika bekleniyor ve aynı şekilde uzatma olmayacak. Sadece süre durdurulup aynı şekilde basketteki gibi devam etmesi bekleniyor. Oranlarla alakalı arkadaşlar daha fazla gol beklendiği düşünülüyor. İşte o yüzden de emin olun ki normal şu andaki oranlara şükredin. Çünkü daha da düşecek, inanılmaz düşecek. Şimdiki oranlar biliyorsunuz ki rezalet. Onun da daha kötüsü geliyor arkadaşlar. Artık nasıl olsa herkes oynuyor, ne yaparsak yapalım oynuyor dedikleri bir sistem var artık. Ondan artık eminler. Kimse çünkü kazanmak için oynamıyor. Her seferinde söylüyorum, burada kazanmak için oynayın. Ben burada inanılmaz büyük kazançlar sağlattım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçmişte baktığınızda inanılmaz. Siz deyin elli milyon, ben diyeyim yüz milyon. Tamamen bu, bu rakamları geçtik. En baştan bir yıllık sürede baktığınızda kazançları tek tek hesaplayın. Kazanç sistemleri bilmeyenler için sadece çok büyük kazançlar için ben bu sistemi kurdum. Her zaman söylediğim gibi de arkadaşlar hiçbir şekilde benim maç yorumuyla bir bağlantım yok. Hiçbir şekilde takımları bile bilmem. Ben veri bilimciyim arkadaşlar. Daha önceden de bahsettiğim gibi ben bunlarla alakalı on üç yıl boyunca çabaladım. Benim için başarmak, bir şeyi başarmak benim ana nedenim. Yani onu başarmadan hiçbir zaman durmam ve onu uygun bir hale getirmek için bir imkansızı her zaman başarmak için uğraşırım. Dünyada da imkansız yapabilecek bir şey de olduğunu düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Bu nedenle de her zaman başarmak için de on üç yıl boyunca bu kazanç sistemleri kuruldu. Her zaman söylüyorum, bu kazanç sistemleri bir yatırım aracıdır. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde ömrünüzün sonuna kadar da çalışsanız bu, bu büyük kazançlara kazanma, ulaşma şansınız yok. bir milyon kasanız da olsa onu iki katı yapma ihtimaliniz yok. Çünkü arkadaşlar iddaanın sistemi kazan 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 değil arkadaşlar. Kazan kaybet, kazan kaybet, ondan sonra tamamını kaybet sistemidir.
E, zaten e, her seferinde söylüyorum. Bazı arkadaşlar kazanç sistemi diyor ki hocam işte kazanç sisteminde işte bir gün oyna, iki gün oyna, üç gün oyna, dört gün oyna. İşte o kazancı bekliyoruz diyor. Şimdi sen zaten oynuyorsun. Normalde herkes oynuyor. Ne oluyor? Kaybettin. Oynuyorsun, kaybettin. E kazanıyorsun. E yine oynuyorsun. Yani bunda da zaten aynı şeyi yapıyorsun. Sadece kazanç sistemlerine uygun olarak oynuyorsun ve hiçbir şekilde başka bahis yapmıyorsun. Siteye bile girmiyorsun. Ben bir bakayım maç ne olmuş değil arkadaşlar. Gece size atılıyor. Atıldıktan sonra hiçbir şekilde siteye girmiyorsunuz. Atılıyor, giriyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Sistem bu şekilde. Çünkü her her seferinde girdiğinizde ben buna bir gol alayım diyeceksiniz. Şuna bu kadar oynayayım diyeceksiniz. İlla ki az çok oynayacaksınız. Sonra büyük oynayacaksınız ve kaybedeceksiniz. Hiçbir şekilde ben siteye giriyorum da kaybediyorum, kazanıyorum, işte devamlı kazanıyorum diyen veya ben oynadım kazandım diyebilen kimse yok. Çünkü oynayıp kazandıktan sonra tekrar oynayıp da tamamını kaybeden var. Şimdi bunun dışında başka bir şey daha var iddiada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi e, yatırımları e, yani diyelim ki bir bahisi kazandınız canlı veya normal baştan oynadınız. Bunu bekletme başladı artık. Bu da bir risk yönetimin taktiği arkadaşlar. E, bu da yeni başladı. Bu nedir? Kazandı bahisiniz, hemen size yatırmıyor. Yani hesabınıza geçmiyor. Bunu da yapmalarının nedeni bekletiyorlar arkadaşlar. Atıyorum maçınız ilk yarıydı, ödemedi. Ne yapıyor arkadaşlar? Sizin tekrar bahis e, alacağınızı bildikleri için bekletiyorlar ve sizin tekrar para e, hesabı yükletmenizi istiyorlar. Yani bunda gol oldu, bir daha olur diye bir daha oynayacaksınız çünkü onu. Her seferinde yaptığınız şey. O yüzden bekletiyorlar. Siz tekrar para yükleyip tekrar siz otomatik oynadığınız anda ortalama beş on dakika içinde deneyin. beş on dakika içinde hesabınıza tekrar hemen parayı onaylıyorlar. Çünkü oynadığınız bahis kaybedecek arkadaşlar. Bu genel olarak böyledir. Üst üste e, dünya çapında zaten ortalama yüzde yirmi e, bir bahis sıralaması var kazanabilen. O da işte çok nadirdir arkadaşlar. Şimdi kazanç sistemleriyle alakalı hemen geçelim arkadaşlar. Videoyu da uzatmayalım. Şimdi ekranda zaten tahminleri görüyorsunuz. Seviye iki tahmini, birazdan da seviye bir tahminine geçeceğim. Şimdi olasılık kombinasyon seviye iki arkadaşlar. Bilmeyenler için olasılık kombinasyonu hemen sizlere anlatayım. Arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi sekiz ila on iki maç arası yapılıyor. Şimdi sistemi yeniledim. Biliyorsunuz ki çok büyük rekorlar, çok büyük kazançlar sağladık. Bu olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. E, iki, örneğin üçlü kombinasyonda iki sabit bir farklı olması lazım. Sabitten e, kastımız ne? Sabit arkadaşlar iki tane seçiyorsunuz.
Bir tane farklı seçiyorsunuz. Örnek ekranda gördüğünüz iki tane tahmin var. Üstten birinci ve ikinci. Onları seçtiniz arkadaşlar. Aşağıdan bir tane veya iki tane maç seçiyorsunuz. Tekrardan arkadaşlar ister ikiyi üçü seçin, ister direkt üç dörde geçin. Tekrar ondan seçtiğinizde üstten veya alttan tekrardan seçmediğiniz tahminlerden bir tane farklı seçiyorsunuz. Aynı bu şekilde devam ederek her ikiyi kullanarak arkadaşlar aynı şekilde üçlü kombinasyon yapıyorsunuz. Toplam on iki tane. Bunu yaptınız. Bütün ikileri kullandınız. Ondan sonra her zaman tavsiye ettiğim şey sistem yedi sekiz yapabilirsiniz. Eğer ki yedi tanesi gelirse misli olarak benim her zaman tavsiyem dört yüz elli beş yüz misli olarak, o da daha fazla, daha e, kasası olanlar için ortalama dört bin lira bir, gibi bir rakam e, ödemeniz gerekiyor iddiaya. E, sistem yedi sekizde eğer yedi tanesi gelirse misli değerini kazanmış olursunuz arkadaşlar. E, toplamda yine aynı şekilde bahsettiğim gibi tercih budur. Dersiniz ki bunları yapın, her seferinde söylüyorum, sistem dışı, yani sistemi tabii ki kasası olan yapabilir. Onun dışında on iki kupon çıkardınız arkadaşlar. Ondan sonra ne yapabilirsiniz diyecek, diyeceğim. Şimdi arkadaşlar onu yaptıktan sonra ne yapıyorsanız yapın. Ama benim söylediğimi, benim e, burada sizlere anlattığımı sonuç itibariyle ben sizler için uğraşıyorum. E, dediğimi yapın arkadaşlar ki kazanın. E, bunu yaptıktan sonra dersiniz ki içinden ben maç seçeceğim, bir kombine yapacağım, iki tane kombine yapacağım, üç tane kombine yapın arkadaşlar. Tabii ki içinden seçip yapın ama benim söylediğim gibi yapın ki kazanın arkadaşlar. Çok ciddi rakamlar e, kazanç sağlanıyor. Biliyorsunuz ki e, tavsiye miktarı yedi yüz elli T L'ydi, bin T L'ye çıkardık. Bunu da e, şimdi e, olasılık kombinasyon kazanç sistemini anlattım. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi hemen arkadaşlar sistemden e, seviye ikiyi zaten olasılık seviye iki yazıyor. Görüyorsunuz zaten. İlk maç arkadaşlar, hemen sizlere ilk maçtan başlayalım. Fogiana karşılaşması arkadaşlar iki buçuk üst. Iwata karşılaşması iki buçuk alt. Omiya karşılaşması iki buçuk üst. Sendai karşılaşması iki buçuk alt. Ventforet karşılaşması M S bir. Kotka karşılaşması iki buçuk üst. Hiç bu ismi okumak istemiyorum. Arkadaşlar ev sahibi İngiltere ile oynuyor, ev sahibi. O ülkeden nefret ediyorum. iki buçuk üst. O İngiltere deplasmanda ev sahibi söylemiyorum. Diğer e, karşılaşmada arkadaşlar en altta e, yirmi yaş altı ekranda zaten görüyorsunuz. Okunacak gibi değil zaten. iki buçuk üst arkadaşlar. sekiz tane tahminimiz bu şekilde.
E, seviye iki. Seviye biri de birazdan hemen sizlere ileteceğim. Değerli arkadaşlar, kazanan kuponları topluluk bölümünde sizler için e, paylaşıyorum. Topluluk bölümünü lütfen inceleyin. İşte yaz yazıları okuyun. Açıklama kısmında da bilgilendirme var. Bunları okuyun ki sizlere e, yararlı bilgiler arkadaşlar. Topluluk bölümünde kazançları da paylaşıyorum. E, bu nedenle de sizler oradan e, bakabilirsiniz kazanan kuponları. Dünün de kazananı bekleyemedim arkadaşlar. Şu anda maçlar devam ediyor. Kazanmış olursa iki tane kupon kazanmış olacak yüksek oranlı. İkisinin eğer gelirse ikisi de ikisini birlikte topluluk bölümünde de paylaşacağım. Ona da oradan bakıp beğeni atarsınız arkadaşlar. Dünün paylaşımı, onu beklemedim. Gece geç oldu artık. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki katlama üyeliğinde ne yaptık arkadaşlar? Katlama üyeliğinde kampanya yaptım. Katlama üyeliğinde de inanılmaz güzel kazançlar sağlanıyor. Tamamen katlama üyeliği dahil kale tahmini hepsi değişti. Biliyorsunuz ki katlama üyeliği normal fiyatı on bin T L. Biliyorsunuz ki normal on beş bin T L aslında. on bin T L'ye indirdim onu. Ondan sonra şimdi arkadaşlar kampanya olarak beş bin T L'den Cuma'ya kadar son gün Cuma yararlanın arkadaşlar. Bir daha aynı fiyattan bulma ihtimaliniz katlama üyeliğini yok. E, bunu da tekrardan söylüyorum. Katlama üyeliği nedir peki arkadaşlar? Katlama üyeliği üç veya dört tane seçim, yani bir ile dört seçim sizlere veriliyor. Bu dört seçimde e, sizler e, atıyorum e, baştan beş yüz T L'den oynuyorsunuz. Örneğin kazandı. Kazandığınız seçimi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen ertesi gün kazananı, kazanç sağlayanı iki katı olarak aynı şekilde oynuyorsunuz. Bu şekilde de e, isterseniz de günlük kazanç için de oynayabiliyorsunuz. Ayrı kasayla bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Minimum en kötü beş yüz T L'den de oynasanız altmış bin kazanç sağlıyor. Tabii ki söylüyorum, beş yüzden bine geçiyorsunuz. Tavsiye iki bin beş yüz, iki bin beş yüz T L'den de oynarsanız arkadaşlar kazanç yüz bini, yüz elli bini, iki yüz bini geçiyor. O yüzden en kötü altmış bin diyorum ben. Zaten kazançları topluluk bölümünden ve geçmiş videolardan gerçekliğinde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar, kazanmış ekranda yazanlardan. Şimdi kale tahminimiz var arkadaşlar. Kale tahminimizde haftalık dört bin T L. O da nasıl bir sistem? Günlük tek maç arkadaşlar. İstediğiniz gibi ister tek maça yüklü oynayabilirsiniz. İsterseniz işte onun dışında katlamalı iki gün üç gün katlamalı oynayabilirsiniz. Bu şekilde günlük tek maç olarak değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. E, maç belli olmuyor. iki buçuk üstü oluyor, üç buçuk üstü oluyor, ilk yarı bir buçuk üstü oluyor. Yani ona göre bazen dört buçuk üstü oluyor, altı artı oluyor. Yani e, belli olmuyor. Onun da oranları biliyorsunuz ki yükseldi. E, oran e, bazından onu da belirtmek istedim.
Olasılık kombinasyon kazanç sistemi arkadaşlar. Olasılık ko- kombinasyon kazanç sistemi de e, aynı şekilde e, biliyorsunuz ki onları da size uygun hale getireceğimi söylemiştim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Bir önceki bizim üç buçuk milyon üzeri kazanç sağladığımız olasılık kombinasyon, yani alt üst var yok seçimi olan, bunu da sizler için özel bir aynı şekilde kampanya yapıyorum. Ee, aynı şekilde seviye iki biliyorsunuz ki artık seviye birde yüksek oranlı başladı. Ee, onu da arkadaşlar sizlere kampanya olarak on bin T L'den haftalık yararlanabilirsiniz diyorum. Aynı şekilde yüksek oranlı olasılık kombinasyon sistemi, o da aynı, aynı şekilde arkadaşlar, e, aynı on iki kupon üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyonda da aynı şekilde on üç kupon olarak otomatik sizlere gönderiliyor. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. E, seviye bir olasılık kombinasyonda yirmi beş bin T L arkadaşlar haftalık, ona da değerlendirme aynı şekilde yapıyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar e, kazanç sistemlerini biliyorsunuz ki topluluk bölümlerinde paylaşıyoruz. Çılgın oran var. Çılgın oranı artık değiştirdim. Onu da biliyorum. Biliyorsunuz ki çılgın oranda da şöyle bir şey yaptık. Çılgın oranda da arkadaşlar aynı şekilde seviye iki haftalık yirmi beş bin T L ve ona da özel bir şey yaptım. Artık otomatik e, çılgın oran alanı katlama üyeliğini veriyorum. İster haftalık olsun ister on beş günlük üyeliği boyunca devam ediyor arkadaşlar. Bu da e, biliyorsunuz ki çılgın oran sabır işi. E, onu az az oynuyorsunuz, biliyorsunuz ki on T L yüz T L arası oynuyorsunuz. Daha yeni dört milyon küsür kazanç sağlandı. Bununla alakalı da arkadaşlar katlama üyeliği de ek olarak hem kasasını korumuş oluyor, hem işte ailesini geçindirecek, borçlarını ödeyecek vesaire, onu tamamlıyor. Hem de oynayacak, devam edecek, üyeliğe de aynı şekilde devam edecek ee, bir sistem oluşmuş oluyor. Şimdi ona başladık. Yani ücretsiz olarak onu da onunla beraber vermeye başladım. Ee, biliyorsunuz ki biraz evvel bahsettiğim gibi çılgın oranda e, devam ettiğiniz sürece çok büyük kazançlara ulaşıyorsunuz. E, biliyorsunuz ki altı milyon ve sekiz milyon en büyük rekor kazancımız son bir ay içinde. Şimdi arkadaşlar son olarak açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Üyelik için sadece o an üye olacaksanız yazın. Lütfen onun dışında rahatsız etmeyin. Zaten videoları inceleyebilirsiniz. yedi yüzleri kazanç kanıt videomuz var. Her kazanmıştan bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. O an üye olacaksanız arkadaşlar üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Aynı şekilde size bilgilendirme yapılıyor. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. O günkü tahmin size gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler de otomatik geceden gönderiliyor arkadaşlar. Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Başka hiçbir şekilde siteye girmiyorsunuz. Düzenli şekilde her zaman kazanıyorsunuz. Zaten kanıtlı sistemler devamlı paylaşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar diğer e, kazanç sistemimiz olan seviye bir, olasılık kombinasyon seviye bir, onu da ekranda görüyorsunuz. Onu da ekrana ekledim. E, demin söylediklerim tamamı aynı şey geçerli arkadaşlar. Olasılık kombinasyon, üçlü kombinasyon da iki sabit bir farklı, dörtlüde de üç sabit bir farklı şeklinde bütün ikilileri, üçlüde aynı şekilde de e, dörtlüde de bütün üçlüleri kullanıyorsunuz. üç üç. İster çapraz kullanın, ister düz kullanın, isterseniz tek çift yöntemiyle kullanın. E, tahminler hemen de size söylüyorum arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz tahminleri. İlk tahminimiz arkadaşlar. Evet, ilk tahminimiz arkadaşlar ilk yarı iki. İkinci tahminimiz ilk yarı bir. Üçüncü tahminimiz ilk yarı bir. Dördüncü tahmin ilk yarı iki. Beşinci tahmin ilk yarı bir. Altıncı tahmin ilk yarı iki. Yedinci tahmin ilk yarı bir ve son tahmin arkadaşlar ilk yarı iki şeklinde. Zaten ekranda var maçlar. Ee, oradan bakabilirsiniz ilk yarı bir, ilk yarı iki söylediklerimi aynı şekilde. Diğer maçları da zaten sesli olarak da hepsinin tamamını sizlere söyledim. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ee, kanal bahsettiğim gibi on bin kişi olduğunda da canlı başlayacak. üç tane kanal ortak e, başlayacak. Bunun dışında da yaptığımız, yapacağımız e, yeni biliyorsunuz ki uygulama var. Ona başladık. İnşallah o da başladığı zaman çok ileri seviyede çok güzel kazançlar sağlayacağız arkadaşlar. Ee, onun da zaten tanıtımını sizlere e, paylaşacağım. Aynı şekilde videolarla e, YouTube kanalında paylaşacağım. Bu arada dün yine bahsetmiştim arkadaşlar. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı e, yeni bir şeye başladı. Artık YouTube dahil, e, YouTube'a da gönderildi. Bu e, videolara uygun değilse herhangi bir birisi normal bir şekilde tahmin veriyor. İşte herhangi bir yorumcu değilim arkadaşlar. Olumsuz bir durum ve aynı şekilde kendisi aktif e, olarak bu işi yapmıyor. Yanlış bilgiler veriyor ve aynı şekilde bunlarla alakalı rahatsızlık duyan bir kitle varsa arkadaşlar YouTube onaylamıyor ve aynı şekilde onaylamadığı, onaylamadıktan sonra direkt hesapları kapatıyor artık. Eğer ki aynı şekilde Spor Toto Teşkilat Başkanlığı bunu e, biliyorsunuz ki devlete sundu. Dedi ki yasal olmayan sitelere tam yetki kapatma verin dedi. Kapatalım. Onun dışında da bize dedi ekip verin. bin kişilik bir ekip. Bu bin kişi ekipte bütün videoları, işleri o olacak. Sadece videoları izleyecekler. İşte yasa dışı e, herhangi bir şey yapanlar da aynı şekilde cezai işlem uygulanacak. Biliyorsunuz ki zaten yasa dışı dediğimiz e, yabancı sitelerde oynayanlara sadece yüz T L e, bir şey var, cezası var. O bir şey değil. Yani oynayanlar bir şey değil tabii ki. Kabahatler Kanunu geçiyor ama e, sitelere arkadaşlar hiç artık affetmeyecekler. Tabii ki özel büyük siteler var. Onlara dokunamıyorlar. Onları da biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz ki her dakika saçma sapan siteler açılıyor. Güven veriyor e, zannediyorsunuz. E, o sitelere e, alakalı çalışma var. Diğer sitelerde zaten tanınmış yurt dışı sitelerde onlara zaten dokunamazlar arkadaşlar. Öyle bir şey yok biliyorsunuz ki e, hiçbir zaman da bunu devam ettiremezler. E, çünkü onlardan da e, genel olarak kazanç sağlıyorlar. Diğerlerinde bilmediğimiz e, kendi işte aralarında çok büyük şeyler var. Bunlar da tabii ki onların e, bileceği iş. E, bunu da tekrardan sizlere değerli arkadaşlar iletmeyi e, istedim. Değerli arkadaşlar, e, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, hayatınızı bir amaç üzerine devam ettirin ve bir şeye başarmak için sabredin ve son böyle ana kadar ya yapamıyorum, olmuyor dediğiniz anda arkadaşlar aynı şekilde devam edin ve ona başaracaksınız. Biliyorsunuz ki daha önceden bahsetmiştik, Adem Bey'in olayı gibi mesela çok yüklü oynadı. Ben yanlış yaptım hocam dedi, çılgın orana çok bastım, altıncı gün ne yapacağım? İşte günlük elli bin lira oynadım, bu kadar kaybım var, devam edeyim mi dedi, yüz bin kasam kaldı vesaire. Ne oldu arkadaşlar? Ben dedim devam edin, gelecek dedim ve yedinci gün arkadaşlar altı milyon küsür kazanç sağlandı ve sadece e, altı kuponla ve arkadaşlar e, on T L'lik e, kuponları yüz T L biliyorsunuz misli olarak yapılıyor. E, o kadar yani kendisi daha fazla da bunu oynadığından eminiz. Ondan sonra zaten biliyorsunuz ki daha büyük rekorlar kırdık. Ee, arkadaşlar bu işler böyledir. Tam vazgeçmeye başladığınızda hayat böyledir. Devam ettirmeniz gerekiyor. Bu her zaman e, bize tabi kılınandır. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.